Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz Malaga tatlısı. Arkadaşlar öncelikle tatlımızın kekiyle başlıyoruz. dört adet yumurtamızı bir bardak toz şekerle beraber kar haline gelene kadar iyice çırpıyoruz. Bir çay bardağı sıvı yağımızı, bir çay bardağı sütümüzü de ilave edip tekrar çırpıyoruz. Bir su bardağı unumuzu, iki yemek kaşığı tepeleme kakao, bir, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilyamızı eleyerek harcımızın içerisine ilave ediyoruz. Tekrar harcımızı mikserle güzelce çırpıyoruz. Borcamımızı yağlamadan harcımızı içerisine ilave ediyoruz. yüz yetmiş dereceli ısıtılmış fırında kekimizi pişiriyoruz. Muhallebimizin yapılışına geçiyoruz. dört su bardağı sütümüzü tenceremize alıyoruz. Bir çay bardağı şekerimizi ilave ediyoruz. Bir adet yumurtamızın sarısı, iki yemek kaşığı nişasta, üç yemek kaşığı unumuz ilave edip iyice karıştırıyoruz. Ocağa alıp göz göz olana kadar pişiriyoruz. Pişmiş olan muhallebimizin içerisine bir tatlı kaşığı katı yağımızı ilave edip eriyene kadar karıştırıyoruz. Ardından e, tenceremizin kapağını kapatıp ılımaya bırakıyoruz. Muhallebimiz soğuduktan sonra bir poşet krem şantimizi ilave edip tekrar mikserle iyice çırpıyoruz. Soğumuş olan kekimizi kürdan yardımıyla belli yerlerinden deliyoruz. Ardından bir su bardağına yakın sütümüzü üzerine gezdiriyoruz. Hazırlamış olduğumuz muhallebimizi kekimizin üzerine eşit bir şekilde güzelce yayıyoruz. Muzlarımızı eşit aralıklarla muhallebimizin üzerine diziyoruz.
Tatlımızın üzerine çikolata sosumuzu hazırlıyoruz. Tavamızın içerisine bir paket kremamızı alıyoruz. Ocakta erit, e, ısıtıyoruz. Kesinlikle kaynatmıyoruz. Isıtmış olduğumuz kremamızın üzerine iki yüz gramlık çikolata ilave edip iyice karıştırıyoruz, eritiyoruz. Hazırlamış olduğumuz çikolata sosumuzu muzlarımızın üzerine güzelce gezdiriyoruz. Bu şekilde tatlımızı hazırladıktan sonra buzdolabına alıyoruz. Bir gece dinlenmeye bırakıyoruz. Dinlenmiş olan tatlımızı çikolata sosu Antep fıstığıyla beraber süsleyip servis yapabilirsiniz. Afiyet olsun.